A mega one. Dönerken.
Dönerken beni injure ettin.
Ay.
Kanka sözde milli takımda oynuyoruz ama biz.
Yaşlanıyorum.
<laughs>
Sen de kalabilirim değil mi?
Yok kanka kalamam.
<laughs> Almak için.
Sorduğun soruya bakın Allah aşkına. Ben sana kalamam. Yok kanka seni sokakta yattıracağım.
Derin bu arada dün aşı oldu arkadaşlar. Nasıl geçti aşı? Ya kıyamam.
Kıyamıştı. Arkadaşlar oha hayır ama bayağı böyle ilk iğneyi soktu, tam enjekte ederken böyle koluma bir ağırlık çöktü.
Ağladın mı?
Çok kötüydü.
Evet öyle oluyor. Ben bayılıyorum. 7 sınıfta kusup bayılmıştım bu iğneyi alırken.
Gerçekten bu arada biz milli takıma gittik, tamam mı? Kime tamam mı diyor? <laughs> Tamam mı? Burayı kes kanka, şu an aşırı pause ettim ya. Evet, sonra testler oluyordu bizim. Kan da alınması gerekiyordu ve idrar testi.
Ay.
Bu kan alınırken bayılmış yine.
Bir de kustum.
Ben nasıl o kadar korktuğunu anlayamıyorum mesela.
Doktor benim elimi tuttu. Ben normal çok stresliyim. Bizim koç da biliyordu benim çok stresli olduğumu.
Oh my God.
Ben yoktum bu arada orada.
Sonra bir anda böyle
Arkadaşlar o sırada İngiltere'ye de gidiyordum aynı sırada. Yazın olduğu için bunlar. Ben milli takımdan direkt taşındım yani İngiltere'ye gittim.
ben oldum yine. Çok normal, çok rahatım. Kanımı aldım.
Şuradan sola girsek olur mu? Anladınız mı?
Ben bir şey anlamadım ama.
Biz şu an tırnakçıya gidiyoruz. Size orada geri update edeceğiz.
Arkadaşlar şu an tırnak yaptırmaya geldim. Şunu yaptıracağım. Sade midir? Sade. Sen yaptırmak ister misin abi? Ha, blok mu?
Ben çok bayıldım.
Yerin manzarasını göstermemiz lazım. Biz ünlüyüz. <laughs> Şaka şaka. Şu an çok pembe görünüyor. Ama buralara beyaz ekleyecek. Yani bunun gibi olacak. Mesela bu ikisi farklı gibi. Arkadaşlar tırnaklarımı bahara uygun yaptım. Şuradaki ağacı gösterirsen görebilirsin. Pembe bir, evet. Pembe bir vibe.
İnce ettim şu an dönerken.
Dönerken beni injure ettin.
Ay, yemin böyle dön.
Kanka sözde milli takımda oynuyoruz ama biz. Bunu nasıl yapabilirsin?
Ben yaşlanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar annem de şurada bu arada. Bizi tanımıyormuş gibi davranıyor çünkü bizden utanıyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar sonuç şu şekildedir. Of çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Bahar temalı.
Annem.
Anne mi baktı? Arkadaşlar bahar temalı bakın. Bu çiçeklerden daha bile güzel. Şimdi Akmerkez'e gideceğiz.
Arkadaşlar bugün ne? Burger King aldık. Mega var. Derin salata aldı arkadaşlar. Şu an yediği için fazla konuşmak istemiyor. <laughs> Salata yiyor. <laughs> Salata yiyor. Sonra kek falan almış galiba. Kek buralarda. <laughs> Ben de fast food.
Ekmek bu. Güzel mi?
Güzel bence, bayağı tatlı.
Arkadaşlar bu ikiliyi çok özleyeceğinizi biliyorum ama
Ölüyor gibi konuşuyor bize.
arkadaşlar lazerde ilk defa buz lazer bu arada Alexander falan değil. Benimi burn etti kadın. Yaktı yani. Çünkü benim şişti ve benim cildim çok hassas. Hani benler tehlikeli. Bakın her yerimde var çünkü. Şu ikizlerim mesela.
İkizler.
Arkadaşlar şimdi konuşmak istediğim bir şeyler var.
Çekiyor musun ama?
Çünkü bir kere öyle çekememiştim. Durur mu burada? Evet. Ay yanlışlıkla durdu. <laughs> Bu İtalya'ya gidecek seneye. Ben de İngiltere'deyim.
Falan.
O şimdi yanıma gelecek arada.
Anadolu sonra.
O istediği yere gelebiliyor tatil ama benim İtalya'ya gelmem için vize falan almam lazım. O yüzden büyük ihtimalle sen gelirsin.
Ben gelirim zaten. Ben bunu çözeceğim.